Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Bu dersimizde siyer müelliflerinden, ilk dönem siyer müelliflerinden İbn Hişam'ı tanıyacağız. Bir önceki dersimizde İbn İshak'ı tanımıştık. Onun eserini iç ve dış tenkit, yani bizim İslam tarihi araştırmacı olarak kullandığımız metotlar bağlamında, yani eserin müellifini ve eserin kendini tanıma bağlamında, yani dış tenkit dediğimiz müellif ve müellife ait isnat edilen eseri tanımış. Daha sonra da eserin içeriği hakkında bilgi sahibi olmuştuk arkadaşlar. İbni İshak'ın eseri malumunuz El Mübteda vel Meb'as vel Megazi veya diğer bir isimle Es-Siretün Nebeviye ya da Siret-i İbn İshak'tı. Şimdi İbni Hişam'ı tanıyacağız. İbn Hişam'a atfedilen eserler hangileriydi? Bunları göreceğiz. Tabi İbn Hişam'ı tanımak için önce bir dönemini bilmek gerekir. İbn Hişam Abbasiler döneminde yaşamış birisidir. Abbasi coğrafyasında Basra dolaylarında ve Mısır civarında yaşamış birisidir. Doğum tarihini tam net bilmiyoruz ama muhtemelen yani Abbasi asrının herhalde başlarında dünyaya gelmiş olmalı ya da belki Emevilerin sonları olabilir. Yani en erken dönem Emevi sonları ya da Abbasi başlarında yaşamış olmalıdır. Tabii yani şunu da söylemek gerekiyor. İbn İshak'ın yani doğum tarihinin bilinmemesi aslında çok garip değil. Çünkü yani bizim İslam tarihinde en çok zorlandığımız hususlardan birisi bu doğum ve ölüm tarihlerini bulmak. Genelde bir kişi meşhur olduysa ölüm tarihi biliniyor arkadaşlar. Ama doğum tarihini yani meşhur olmadığı için kaydetmedilerse ve ömrünü, yaşını da yazmadılarsa kişinin doğum tarihini bulmak çok zor. Biz genelde kişinin yaşı belliyse işte vefat tarihinden yola çıkarak kabaca bir rakam buluyoruz, tespit etmeye çalışıyoruz ya da akranlarıyla işte onu kıyaslıyoruz ama bazen bunu da yapamayabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden yani biyografi çalışanlar özellikle bu noktada zorlanacaktır ama bu herkesin başına gelen bir zorluk. Bunun da bilinmesi gerekiyor. Dedikten sonra şimdi İbni Hişam'ı yavaş yavaş tanımaya geçebiliriz arkadaşlar. İbn Hişam arkadaşlar, bakın künyesinden anlaşılacağı üzere Arap birisidir. Çünkü Abdülmelik bin Hişam bin diye devam eder ve nispesinin sonunda El-Himyeri, El-Meafiri, El-Basri ve El-Mısri gibi nispeler bulunur. Tabi zaten dikkat ederseniz bakın bir Arap gibi künyelendirilmiş. Bu onun Arap olduğunu aslında net bir şekilde gösterir. Hatırlarsanız İbn Hişam Mevali'dendi. Arap asıllı değildi. Ama İbn Hişam arkadaşlar Mevali'den. Yani İbn İshak'la İbn Hişam'ın belki en önemli farkı bu. İbn İshak Mevali'den, İbn Hişam Araplardan. Peki Arapların hangi koluna mensup? Arapları malum, Arapları biz Siyer'de de görmüştük. İkiye ayırıyoruz. Adnaniler ve Kahtaniler diye. Bu Kahtan soyundan El-Himyeri, yani Kahtan'ın Himyer kolundan, Himyer'in de El-Meafir kabilesinden Meafirlere mensup birisi. Tabi Basra'da yaşadığı için El Basri denilmiş. Sonra Mısır'a geçtiğinde El Mısri denilmiş. Doğum tarihi kadar ailesi de çok fazla bilinmez ama Basra'da doğduğunu biliyoruz. Yani doğum yeri Basra. Muhtemelen ilimle meşgul olan bir ailede dünyaya geldi. Zaten yani Yemen'de olması da onun için bir artı. Çünkü Yemen malum İslam dini gelmeden önce de tarihçilik kısmında ve tarihçilik konusunda meşhur olmuş bir coğrafyaydı. E, ilmin de ve mühendislik hesaplamanın olduğu bir yerde muhtemelen İbn Hişam bu kültürel ortamdan faydalandı ve ailesinin de herhalde edinmiş olduğu kültürel birikimi edinerek artık istidadı olan tarih ilmine yönelecek. Basra'da işte dönemin birçok ulemasıyla görüşüp işte şiir, ensap ve ahbara dair birçok bilgi edinecek kendisi. Basra'da ne kadar kaldı tam bilmiyoruz ama çocukluk ve gençlik yıllarını geçirdiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir müddet sonra artık Basra'da yaşayamayınca veya kendisini belki Mısır'dan talep ettiklerinde Mısır'a geçecek ve hayatının geri kalanını Mısır'da geçirecek. İbn Hişam'ın hayatı aslında bu kadar sadedir arkadaşlar. Hayat hakkında çok detaylı bilgimiz yok. Mısır'da Birisiyle görüştüğünü biliyoruz. İmam Şafii ile. İmam Şafii de malum Mısır'da o dönemde. Aslında ilk başta İmam Şafii ile görüşmek istemiyor. Belki İmam Şafii'yi yeterli görmek istemedi, görmediğinden, ama İmam Şafii ile görüştüğünde onun şiir ve ensaba dair donanımlı olduğunu görünce artık bu görüşme bir hayli artacak. İmam Şafii de kendisine dair olumlu kanaatte bulunur ve şiir konusunda, işte dil konusunda kendisinin yeterli olduğunu belirtir. İbn Hişam hayatın sonuna kadar Mısır'da yaşamış ve 218 yılında, Hicri 218 yılında burada vefat etmiştir. Tabi İbn Hişam'ı hocaları ve öğrencilerine de bakacak olursak bence onun en önemli hocası Bekkai'dir. Malum Bekkai İbn İshak'tan hatırlarsınız. İbn İshak'ın öğrencisi Bekkai ve Yunus bin Bükeyr demiştik, en önemli iki öğrencisi. İşte Bekkai İbn İshak'tan aldığı bilgiyi, tecrübeyi öğrencisi olan İbn Hişam'a aktaracak ve İbn Hişam da bir eser telif edecek. Tabi İbn Hişam'ın aslında temelde iki kıymetli eseri var. Birincisi Es-Siretün Nebeviye veya Siret-i İbn Hişam diye bildiğimiz eser. Diğeri de Kitab-ı Tican vel Muluk. Kitab-ı Tican vel Muluk İbn Hişam'a mı ait? Yani aslında Vehb bin Münebbih'in kitabı ama onu derleyip toparlayıp bir araya getiren kişi İbn Hişam'dır. Dolayısıyla yani bu eseri kime nispet edeceğiz? Bu da biraz meşkuk bir konu. Ama yani işte İbn Hişam'a veya Vehb bin Münebbih'ten birisine, ikisinden birisine nispet edebilirsiniz. İbn Hişam'a daha çok nispet ediliyor. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Şimdi biz kendi eserimize gelecek olursak İbn Hişam'ın eseri Es-Siretün Nebeviyye. Bu eser yani siyer alanında oldukça kıymetlidir. Zira daha önce İbn İshak'ta da bahsetmiştik. İbn İshak'ın eseri bize tam ve bütüncül gelmiyor. Özellikle El Mübteda kısmı, yani İslam'dan önce Hazreti Adem'den Hazreti Peygamber'e kadarki olan kısım bize tam olarak gelmemişti. Artı mebas kısmı da eksikti ve megazi kısmı neredeyse yok denecek kadar azdı arkadaşlar. O yüzden işte bizim elimize şu an İslam dünyasının tamamının siyer bilgisi noktasında ve ümmete bağlayıcılık noktasında İbn Hişam'ın eserinin tam ve mütekamil olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bugünkü siyer bilgimizin ana kaynağı İbn Hişam'dır diyebiliriz. Çünkü İbn İshak'ın eseri günümüze gelmedi, bize ulaşmadı. Bize ulaşmadığı için de bu eseri Bütüncül olarak bilmiyoruz ama İbn Hişam'ın eserini bütüncül olarak biliyoruz. Ve eserin bir olumlu tarafı daha, İbn İshak anlatırken onun edebe mugayir şiirleri aldığını ve bazı haberleri işte süzgeçten geçirmediği, özellikle İsrailiyet konusunda biraz gevşek davrandığını söylemiştik. Ama İbn Hişam öyle değil. İbn Hişam yani eserini aslında İbn İshak'a borçlu mudur? Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Yani çünkü İbn İshak bir eser yazıyor. Bu alanda bir çağ başlatıyor, bir akım başlatıyor. İbn Hişam bu akımın aslında takipçilerinden ama şu da değil, yani taklitçilerinden değil. Yani eserini İbn İshak'tan alıp kopyalamış birisi, birebir kopyalamış birisi değil. Kendine ait bir metodolojisi var. Yani tabi İslam dünyasında şunu söylerler, bir eserin yazılma sebepleri vardır. Bunlardan bir tanesi de eğer bir önceki eser tam ve güvenilir değilse bir sonraki eser bunu tamamlamak için yazılır. İbn Hişam da tam olarak bunu yapmıştır arkadaşlar. İbn İshak'ın eserinin güvenilir olmayan kısımlarını almış, incelemiş, özellikle edebe mugayyir şiirleri, nispesi belli olmayan ve nispesi doğru olmayan şiirleri bir defa ayıklamış. Daha sonra İsrailiyet kısmında ciddi bir emeği var ve arkadaşlar uygun olmayan rivayetleri eserden çıkartmış. Daha sonra İbni İshak'a ait olan ve doğru bulduğu metinleri alıp yeni bir kurguya başlamış ve kurguda zaten onu çok net görüyorsunuz arkadaşlar. Eseri okuduğunuzda Gale İbn İshak'tır. Gale İbn İshak demek ki bunu İbn İshak'tan almış arkadaşlar. Kendine ait verileri de Gale İbn Hişam'dır. Yani zaten eserde iki ibareyi görürsünüz. Gale İbni İshak, Gale İbni Hişam. Ondan aldığı rivayetleri bu şekilde verir arkadaşlar. Bu noktada İbni Hişam bir taklitçi değil, bir yenilikçi ve düzenleyicidir. Daha önceki itibar edilmeyen, zayıf görülen metni almış ve arkadaşlar istifade edilebilir, güvenilir bir hale dönüştürmüştür. Eser bu kadar kıymetli olunca İbni Hişam'ın eseri üzerine birçok arkadaşlar şerh, zeyil ve açıklama yapılmıştır. Bu konuda en iyi şerh arkadaşlar ve en böyle kapsayıcı, açıklayıcı şerh Şerh dediğimiz şey bir kitabı açıklayan kitaplar arkadaşlar. En kapsayıcı şerh arkadaşlar Süheyli'ye ait. Süheyli'nin Er-Ravdül Ünüf'ü var. Bu eser yakın zamanda Türkçe'ye çevrildi. Editörlüğünü bizzat ben kendim yürüttüm arkadaşlar. Beşir Eryarsoy tarafından çevrildi. Ben 3-4 yılımı bu eserle geçirdim ve eseri yaklaşık 6 defa tekrar baştan sona okudum. Bu noktada arkadaşlar yani tam bir siyer eseri okumak istiyorsanız ve yani İbn Hişam'ın düşüncelerinin yanında onun düşüncelerini detaylı bir şekilde görmek, öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar bakın Ravdül Ünuf'u size tavsiye ederiz. Tabi İbn Hişam'ın bu eseri birçok defa da Türkçe'ye çevrildi arkadaşlar. Hasan Ege'den günümüze kadar birçok defa farklı şekillerde Türkçe'ye çevrildi. En son çeviri yine bize ait arkadaşlar. Bakın yine bizim editörlüğünü yürüttüğümüz arkadaşlar Siretü İbni Hişam. Sevgili arkadaşlar bu eserin yani günümüz okuruna sunduğu büyük bir ayrıcalık var. Büyük bir önem var. O da bakın eser hem Türkçe hem Arapça. Bakışımlı kitap dediğimiz bakın bir tarafı Türkçe arkadaşlar, bir diğer tarafı Arapça. Birebir aynısı sevgili arkadaşlar. Türkçe ve Arapça. Bakın Arapçadaki ifadenin karşısını Türkçe olarak burada verilmiş. Yani İbn Hişam'ın eserini okumak istiyorsanız arkadaşlar, klasik bir Arap bir kitap okumak istiyorsanız Arapça Türkçe karışımlı bu eseri mutlaka edinmenizi tavsiye ederim. Siyer yayınlarından çıktı. Şimdi bu bilgilendirmeden sonra arkadaşlar İbn Hişam'ın eserini Şamil'den tanıyalım ve arkadaşlar eser tanıtımımızı da yapmış olalım. Ben şimdi hemen Şamil'imi açıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar Şamil'imi açtım. Şimdi araştırma kısmından şimdi tasnif kısmına geldik arkadaşlar. Bakın tasnif Es-Siretün Nebeviye. Evet Es-Siretün Nebeviye'ye baktığımızda arkadaşlar bakın ilk kitap İbn İshak'ın eseriydi. Tanıdık. Daha sonra İshak İbni El-Fezari var. Buraya çok girmedik arkadaşlar. Bu eseri çok kullanmıyoruz. Vakidi'nin megazisi var. Megazi olduğu için bunu sonraya bıraktık arkadaşlar. 207 vefat tarihi Vakidi. Vakidi bir sonraki derste bahsedeceğiz. Şimdiki arkadaşlar eserimiz bakın Siretü İbni Hişam.
İki tane tahkiki var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Birinci tahkik Sakka'ya ait. Diğeri de Sa'da ait arkadaşlar. Tahkik ne demek? Daha önce de söylemiştim. Ana metinden, yani el yazması metinden veya metinlerden yola çıkarak onları bir araya getirip günümüz okurlarına ve yani gözden geçirilmiş bir nüsha yapma işine tahkik diyoruz arkadaşlar. Kısaca öyle söyleyebilirim. Şimdi ben daha çok Sakka nüshasını kullanıyorum arkadaşlar. Sakka nüshasını size tanıtalım inşallah. Bakın arkadaşlar, eserin Arapçası bu. Şimdi eseri şöyle bir şuradan tanıyalım. Sarı ikona tıkladım. Evet, kitabın ismi Es-Siretün Nebeviyye li İbn Hişam. İbn Hişam'ın Es-Siretün Nebeviyesi, müellif Abdülmelik bin Hişam bin Eyyub el-Himyeri el-Meafiri arkadaşlar. Ebu Muhammed künyesiymiş. Cemalüddin de onun lakabıymış. Vefat tarihi 213 arkadaşlar. Farklı ifadeler görebilirsiniz. 213, 218 gibi ifadeler görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, tabii yani İslam'daki onun vefat tarihi 218 arkadaşlar. 213, 218 bu normal. Yani daha önce de demiştim, vefat ve doğum tarihleri bizde biraz sıkıntı. Tahkik meselesi, tahkik Mustafa Sakka tarafından yapılmış 1389 yılında. Yani evet, daha sonra İbrahim Abiyari tarafından da aynı şekilde yapılmış arkadaşlar. Ve katılanlar bunlar muhakkikler arkadaşlar. Abdülhafiz Eşşelebi de aynı şekilde muhakkiklerimizden. Naşir Şirketi Mektebe arkadaşlar ve kaçıncı baskı? Essani ikinci baskı 1375-1955 yılında eser basılmış arkadaşlar. Şimdi eserimiz karşımızda. Bakın, tabi her eser gibi mukaddime ile başlıyor. Bakın müellifin ismini söylüyor ve devamı arkadaşlar. Şimdi esere bakacak olursak kaç cilt olduğunu burada yazmış mıydık arkadaşlar? Evet. Adedül cüz 2 cilt arkadaşlar. Arapçası 2 cilt. Evet. Şimdi eser karşımızda. Şimdi bakın arkadaşlar, mukaddimeden sonra ilk konu şu: Zikru serdün nesep ezzeki min Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ilel Adem. Hazreti Peygamber'in temiz soyunu arkadaşlar açıklamakla başlıyor.
Bakın Hada kitap Siret Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed bin Abdülmuttalip bin işte bakın şimdi Hazreti Muhammed'den başladı. Hazreti Muhammed'i söyledi. Sonra Abdullah bin Abdülmuttalip dedi. Babasını, dedesini ve ismi Abdülmuttalip Şeybe. İşte Abdülmuttalip'in isminin Şeybe olduğunu söyledi. Sonra babası Hişam, sonra Hişam'ın isminin Amr olduğunu söyledi. Amr'ın babası Abdümenaf, Abdümenaf'ın, evet, ve ismi Abdümenaf El-Mugire'ymiş. Mugire bin Kusay arkadaşlar. Ve ismi Kusay, Kusay'ın gerçek ismi Zeyd. Bu şunu gösteriyor. Yani İbn Hişam dersine iyi çalışmış. Bakın soy konusunda bir hayli bilgi edinmiş. Yani kişilerin hem isimlerini hem lakaplarını hem gerçek isimlerini öğrenmiş ve detaylarını veriyor arkadaşlar. Bakın Hazreti Peygamber'in soyunu saydıktan sonra neden soydan başladı? Tabi Hazreti Peygamber tanımak için önce babasını dedesini bilmek gerekiyor. Bence bir ikincisi de Abbasi döneminde yaşadığı için arkadaşlar yani Abbasilerin soylarını da bir nevi vermiş oluyor burada. Bunun böyle bir sonucu da olabilir. Veladetü, evet. Veladetü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet, ve rada'atuhu, yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin doğumu ve süt anneye verilmesi. Bakın dikkat ettiniz mi? İbn İshak'ın görüşüne göre diyor başlıyor. Bakın Kale İbn İshak. Bu ifadeyi bol bol göreceksiniz arkadaşlar. Bakın Vülide Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yevmül isneyn, yani ikinci gün doğmuş. Evet şöyle devam ediyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Rebiülevvel ayının 12. gününde Amül Fil'de, yani fil yılında Allah Resulü dünyaya gelmişti. Vefatı Amine, Amine'nin vefatı, vefatı Abdülmuttalip, efendim Kıssatü Buhayra, yani Bahira kıssası, Harbul Ficar, Ficar savaşları. Yani bu artık tam bir siyer kitabı. Allah Resulü'nün doğumundan başladığı önemli hadiseleri, önemli meseleleri anlatarak arkadaşlar bakın Zeyd bin Harise Müslüman olması, evet, İslam Hatice arkadaşlar bakın bir iset konusuna geldi. Bir isette Mekke olaylarını anlatacak. Mesela bakın nuzullerden bahsediyor, ayet ilimlerinden falan. Vefatı Ebu Talip ve Hatice hala Mekke döneminde. Evet. E, şimdi Ensar'a geçti. Ensar'ın Müslüman olmasına geldi.
Akabe görüşmelerini anlatıyor. Esma min Akabe arkadaşlar. Şeydel Akabe. Akabe'ye katılanlar. Hicret Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamber'in hicreti. Muahhat, muhacir ve ensar arasındaki muahattan bahsetti. Artık Medine dönemini anlatıyor. Yani bakın sistematik bir, kronolojik bir siyer kitabı arkadaşlar. Yani aralıksız hadiseleri bir kronolojide anlatan bir çalışma arkadaşlar. Hadisi Muhayrık, Muhayrık isminde bir Yahudiden bahsediyor. Şehadetü an Safiye, evet. Bakın Tarihül Hicret ve arkadaşlar gazvelere geliyor. Bakın gazveler, Beddan gazvesi gibi gazveler. Daha sonra Seriyeti Ubeyde bin Haris, Seriyeti Hamza, Gazveti Buvat, Gazveti Uşeyra ve arkadaşlar bakın Gazveti Bedrül Kübra, Büyük Bedir Gazvesi. Gazveleri anlatıyor bu şekilde. Kâb bin Eşref'in öldürülmesi, gazveler hala devam ediyor. Gazveti Beni Lihyan. Bakın gazveler, hadiseler, Medine dönemindeki hadiseler gazve ve seriye bağlamında kronolojik olarak anlatılıyor. Ve arkadaşlar en son konulardan bir tanesi şiiri Hasan bin Sabit. Hasan bin Sabit'in şiiri arkadaşlar. Hasan bin Sabit'in şiiriyle de konu artık yavaş yavaş bitiyor arkadaşlar. Bakın şöyle, evet, burada da bitmiş arkadaşlar. Bakın Cüz'ür Rabi 4. cilt burada bitiyor diyor. Ve kitap da bitti diyor arkadaşlar şurada. Tabi Arapçası iki cilt olduğu gibi dört cilt olarak da karşımıza geliyor arkadaşlar. Ama burada tabii iki cilt, bir ve iki cilt arkadaşlar. Bu şekilde eserin Arapçası da bu arkadaşlar. Eserin bir de ben Türkçe'ye çevirdiğimiz kısımdan bahsedeyim arkadaşlar. Onu da hemen sizinle paylaşayım. Ekranımı hızlı bir şekilde açayım. Arkadaşlar bunu geçtiğimiz yıllarda Siyer Yayınları'yla birlikte ortak proje olarak çıkarttık. Yani İbn Hişam'ın bu eseri malum birçok defa Türkçe'ye çevrildi. Ama bu bakışımlı kitap noktasında bir çevrim olmamıştı. Siyer Yayınları bunu yaptı. Çok da güzel bir hizmet olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hemen şöyle hızlı bir şekilde onu da sizin nazarlarınıza verelim arkadaşlar. Evet, bir dakika. Şimdi ekranımı paylaşayım.
Evet. Arkadaşlar, İbn Hişam'ın en son Türkçe tercümesi şu an karşınızda. Bismillahirrahmanirrahim'le başlıyor. Siyer yayınlarından çıktı. Bakın Siret-i İbn Hişam, İbn Hişam Vekil arkadaşlar. Vekilin tahkiki ve arkadaşlar bakın Siyer yayınlarından çıkan bir eser Siret-i İbn Hişam. Şimdi eserin içerisine bakacak olursak arkadaşlar içeriğine bakın Hazreti Peygamber'in pak nesebi, demin Arapçada söylediğim şeyler arkadaşlar. İşte İsmail'in çocukları, İsmail'in vefatı, işte soylar devam ediyor arkadaşlar böyle. Tubba hadisesi. Bakın burası da Arapçası. Demek ki gördüğümüz Fehristin Türkçe ve Arapçası. Bakın Zikri Serdin Nesep Zeki arkadaşlar bu şekilde. Türkçe ve Arapça bakışımlı bir kitap bu kitap. Bakın şöyle bir size bir kısım göstereyim arkadaşlar. Evet, şimdi bir başlık bulalım. Evet, Rifade görevini tesis eden kimse başlığımız. Bakın hemen Arapçası da burada. Bakın, evet. Arkadaşlar bakın Arapçası diyor ki Rifade görevini tesis eden. Arkadaşlar aynı şeyler. Yani bakın burası Türkçesi. Rifade Kureyş'in her bir hac mevsiminde mallarından Kusay bin Kilab'a verdikleri bir vergiydi diyor. Bakın burada da Arapçası aynı yani. Ve kânetur rifadetü bakın harcen tuhricuhu Kureyş'ün fi kulli mevsimi min envaliha ila Kusay bin Kilab. Aynı ifade arkadaşlar. Türkçe, Arapça. Bunun güzel tarafı şu, harekeledik de bunu yani harekeli bir şekilde karşınıza çıkıyor. Normalde İbn Hişam'ın orijinal metni harekeli değil ama bu harekeli de arkadaşlar. Dolayısıyla dilinizi geliştirmek ve bakışımlı bir kitap okumak istiyorsanız, klasik bir kitap arkadaşlar, Arapçasıyla birlikte okumak istiyorsanız bu nüshayı da kullanabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Evet, şimdi ekranımızı kapatabiliriz arkadaşlar. Evet, ekran paylaşımı durduralım. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzda da İbn Hişam'ın en kıymetli eser olan Es-Siret-i Nebeviye'yi tanıdık, tanıttık. Tabii İbn Hişam hayatı yeteri kadar bilinmeyen ama arkadaşlar güvenilir olduğunu bildiğimiz bir alim. E, Yani Siyer'de otorite. Siyer'in aslında gerçek manada kurucusu İbni Hişam'dır. Eseri de arkadaşlar bize farklı tariklerle özellikle Mısır uleması tarafından günümüze kadar gelmiş farklı tahkikleri, tercümeleri, zeyilleri bulunan bir çalışma. Siyer noktasında arkadaşlar siyer çalışıyorsanız veya İslam tarihi çalışıyorsanız mutlaka ve mutlaka İbn Hişam'la yolunuz kesişecektir. Umarım ondan yeteri kadar istifade edersiniz. Herkese hayırlı ve başarılı çalışmalar diliyorum.